Sizlere farklı farklı biraz satış ve pazarlamadan bahsedeceğim. Türkiye'de tanınmam Satışın on Altın Kuralı kitabımı yazmamla başladı. Teknoloji, internet, sosyal medya çok ön planda olduğu zannediliyor. Bir yanılgı bu. Bunlar sadece bizi hızlandırıp bizi daha çok insana ulaştırıyorlar. Ama önemli olan insanın bence kendisidir. Pazarlama ne kadar güçlüyse satış o kadar güçlü. Pazarlama olmadan yapılan satış çok başarısız oluyor. İlk başta bir marka yaratmalıyız. O marka yarattıktan sonra da ona uyumlu satıcılarla markamızı satışa çevirmeliyiz. Siz kaç insana ulaşırsınız, bunun kaçı satışa dönüşür? Yani satışta başarısızlık yoktur, sonuç vardır. Dünyada her şey altı ay içinde taklit ediliyor. Hangi ürünü yaratırsınız yaratın, hangi hizmeti yaratırsınız yaratın, her şey altı ay içinde taklit ediliyor. Bakın altı ay içinde. İlişkinin temelinde iletişim yatar. Bakın insanla ilişki kuramıyorsanız o insana doğru iletişim kurmuyorsunuzdur. Zamanınızı eğer planlayamıyorsanız çoğu şeyi yapamazsınız. Herkese merhaba. Taner Özdeş. Şimdi bugün e, önce Nurdan Tüm Bey'e çok teşekkür ederim. Beni davet etti buraya. E, sizlere farklı farklı biraz satış ve pazarlamadan bahsedeceğim. Aşağı yukarı otuz yıldır Türkiye'de satış ve pazarlama üzerine hem çalışıyorum hem eğitimler veriyorum. Kariyerime e, Miami Üniversitesi'nde pazarlama okuyarak başladım. Sonra Türkiye'ye geldikten sonra birçok sektörde çalıştım. E, satış konusunda esasında Türkiye'de tanınmam Satışın on Altın Kuralı kitabımı yazmamla başladı. E, kitap e, istediğim noktaya geldikten sonra da eğitim işine başladım. E, satışa benim farklı bakışım var. Pazarlamayı da burada daha çok satışta anlatacağım. E, şunu bilmesi gerekiyor ki yani dünyada e, teknoloji, internet, sosyal medya çok ön planda olduğu zannediliyor. Bu yanılgı bu. E, bunlar sadece bizi hızlandırıp bizi daha çok insana ulaştırıyorlar. Ama önemli olan insanın bence kendisidir. Kendinizi geliştiremezseniz, kendinizle ilgili, e, kendinize barışık olmazsanız, kendinizi gücünüzün farkında olmazsanız ne yaparsınız yapın etkisiz kalacaksınız. O yüzden en önemli şey bence insanın kendi gücünün farkında olması. Yani satışın esas temeli odur. Kişinin gücünü, enerjisini etrafına yayabilmesidir. Bilgisi, tabii bilgi zaten olması gereken bir şey ama önemli olan kişi yaydığı enerjiyi, enerjiyle bilgisini daha çok kişiye ulaştırabiliyor, daha çok ikna edebiliyor. İşte ben biraz bahsedeceğim bunlardan. E, bu Satıcının Ölümü değil, çok eski film esasında bu. Bu dünyada sahip olduğun şeyler satabildikten ibarettir. Yani nedir? Bugün dünyaya baktığınız zaman birçok insan birçok buluş gerçekleştirmiş. Ama sizin bildiğiniz insanlar esasında bunu pazarlayanlar. Yani buluşları yapan kişiler çoğu bilinmiyor. Bu birçok şey için geçerli. Sizin adını bildiğiniz çoğu insan, ampul diyelim, araba diyelim, hepsi başkasının çalıntısı.
Ama onlar işte pazarlayan insanlar biz biliyoruz ama gerçek o işi bulan insanı hiçbiriniz hatırlamıyorsunuz bile. E, o yüzden de insanlar ancak bir şey sattığı zaman hem para kazanabiliyor hem de biliniyor. Satamadığınız zaman kimse sizi bilmiyor. Ne kadar değerli olursanız olun. Onun için satmayı bilmemiz gerekiyor. Öncelikle kendimizi. Şimdi pazarlama ve satış Türkiye'de anlaşılmaz. E, pazarlama yapıyor satış elemanlarına. Pazarlama yaptığınız zaman derler. Zaten pazarlama olarak geçiyor satış. Çoğu Anadolu'daki bakarsanız pazarlama elemanı derler satış elemanına. Yani pazarlama diye bir konsept yok esasında. Her şey satışa pazarlama diyorlar. Bugün pazarlama çok önemli bence. Yani bugün pazarlama ne kadar güçlüyse satış o kadar güçlü. Pazarlama olmadan yapılan satış çok başarısız oluyor. Çünkü niye? Burada özellikle insanın en önemli gücü olan bilinçaltının doyurulması lazım. Eğer bilinçaltını siz, eğer bilinçaltınızda o markaya karşı bir güven yoksa e, o markanın da satması e, satıcının kendi e, çabasıyla çok zordur. O yüzden de her zaman için ilk başta bir marka yaratmalıyız. O marka yarattıktan sonra da ona uyumlu satıcılarla e, markamızın satışa çevirmeliyiz. Ama öncelikle dediğim gibi marka yatırımı, e, markanın yatırımının yapılması çok önemli bir şey. Marka yatırımı olmadan bir ürün veya mamulün satması düşünülemez. O yüzden öncelikle şirketlerin yapması gereken şey pazarlamadır, sonra satıştır. Şirketler önce satış yapıyorlar Türkiye'de. O yüzden de çoğu kapanıyor daha hayata geçmeden. Çünkü pazarlama yapmıyorlar, satış yapıyorlar. Bugün sosyal medya şu veya Google şunu yapıyor. Daha önce reklamla insanlar ikna ederken bugün reklam artık inandırıcılığını kaybetmiş durumda. O kadar güçlü bir sosyal medya ve e, şey var ki Google dünyada. E, insanlar mümkün olduğu kadar daha çok kendi tanıdıkları insanların referansıyla hareket ediyorlar. Yani gidip de bir reklama inanmıyoruz artık. Ha, reklamda farkına varıyoruz. Doğru. Reklam size farkındalık yaratır ama reklam bir şey almanızı sağlamaz. Sadece o markanın veya o ürünün var olduğunu bilirsiniz. Ama esasında insanlar ilk yaptığı şey insanlara sorarak ediyoruz. Yani herhangi bir karar alırken, sinemaya giderken bile birisine sorarak gidiyorsunuz. Seyahate giderken birisine soruyorsunuz. Üniversite seçerken birisine soruyorsunuz. Her şey. Yani insan her türlü kararın arkasında bir tanıdığı veya güvendiği bir insan var. Reklam olmuyor genelde. Reklam o yüzden de gördüğünüz gibi yüzde on dörde düşmüş durumda. Ama insanlara soraraktan alışveriş yüzde yetmiş sekiz. Bunu bence göz ardı etmemesi gerekiyor şirketlerin. Çünkü eğer güvenilir bir markanız olması için size güvenen insanlar olması gerekiyor. Şimdi satış, e, ben on sekizden beri, on sekiz yaşından beri satış yapıyorum. Satış, ben satışı nasıl buldum? Ben matematik olarak buldum. Satış esasında matematiktir. Ee, insanın kendi becerileri dışında satış şöyle matematiktir. Siz kaç insana ulaşırsınız, bunun kaçı satışa dönüşür. Yani satışta başarısızlık yoktur. Her yer sonuç vardır diye bir lafım var benim kitabımda. Niye dedim bunu? Çünkü siz satışta başarısız olma şansınız yoktur.
Eninde sonunda satarsınız. Bu ne mesela bu formül on beş dört üç iki bir. Tabii hiçbir şey anlam ifade etmiyor hiçbirinize. Bu şu demektir. on kişiyi ararsanız telefonla bunun beşi size randevu verir. beşi randevu vermesine göre dördü sizi kabul eder. Biri e, gidersiniz bulamazsınız. O dört kişinin üç kişiye sunum yaparsınız. İkisi teklif alır. Bir tanesi satış, bir tanesi satış yaparsınız. Yani on kişiye ulaştığınız zaman bunun biri satışa dönüşür. Demek ki iki müşteriye ulaşmak için yirmi kişiye ulaşmanız lazım. Bu kadar basit bir şey. Bu matematiği bulursanız her zaman satış hedeflerini tutturursunuz. Ama çoğu satıcı öyle yapmıyor. Yani bunu yapmadığı için de hedeflerini çoğu satıcı yapamıyor. Çok basit matematik bu. Kaç kişiye ulaşmam lazım? Bir müşteri bulmak için. Bazen ondur, bazen beştir, bazen yirmidir. Bu sektörüne göre, ürüne göre değişir. Ama önemli olan bu matematiğini bulmanız gerekiyor. Şimdi bugün dünyada her şey altı ay içinde taklit ediliyor. Hangi ürünü yaratırsınız yaratın, hangi hizmeti yaratırsınız yaratın. Her şey altı ay içinde taklit ediliyor. Bakın altı ay içinde. Bu eskiden bu süre çok daha uzundu. on yıl falan desem. Çünkü internet yoktu. E, teknoloji bu kadar hızlı değildi. E, o yüzden şimdi demek ki insanların e, birbiri ürünler arasında fark yaratabilmesi için iyi satıcılara ihtiyacı var. O yüzden de bugün en büyük fark satıcı. Peki satıcı esasında birbirine benzeyen ürünlerini nasıl nasıl satabilir? E çok basit. Bunun için özellikle kendi değerini koyması lazım. Yani kendi bilgisini, tecrübesini. Değil mi? Kendi analiz zekasını, kendi yaratıcılığını. E, soru sormasını çok iyi bilmesi lazım. E, ürünlerini iyi anlatması lazım. Birçok yetenek, o yüzden satış esasında birçok yetenek havuzundan oluşuyor. Tek bir yetenek değil, birçok yetenek oluşuyor. Tek bir yetenekle satıcı olamazsınız. Birçok yetenek ihtiyacınız var. O yüzden de yapmanız gereken şey esasında kendinizi en iyi haline nasıl getirirsiniz? Yani herkes satıcı olmak istiyor veya belki hiç olmak istemiyor. Ee, Türkiye'de daha çok pazarlama olmak istiyor insanlar. Ama bugün baktığınız zaman satıcı olmanın en temelinde kişinin çok çok yönlü olması gerekiyor. Yani birçok yöne ihtiyacınız var. Yani özellikle insan konusunda çok iyi olması gerekiyor. Evet. Şöyle bir bunlara baktığınız zaman değil mi? Bunlar hepsi sıradan insanlar esasında ama suratlarına baktığınız zaman değil mi? Her biri marka esasında. Yani sokaktaki insanların hiçbir farkı yok bunların. Ama hepsi kafanızda, e, zihninizde bir algı yaratmışlar bunlar değil mi? Her bir baktığınız zaman ismine bile ihtiyacınız yok. Gördüğünüz zaman tanıyorsunuz. Değil mi? Omo gibi, bir Coca-Cola gibi tanıyorsunuz bunları. E, kolay iş değil esasında bir insanın marka olması uzun seneler alıyor. E, o yüzden de bu kişilerin en yaptığı şey bunlar kendini çok iyi satıyorlar. E, aslında burada Tarkan olmalıydı ama Tarkan'ı koymamışız. E, Tarkan herhalde bu işi en iyi yapandır. Bu işler öncelikle kendini satıyorlar. Dikkat ederseniz bunlar hep kendini satıyorlar öncelikle. Sonra yaptıkları sanatı veya e, müziği satıyorlar ama önce kendini satıyorlar. Evet, bugün baktığımız zaman satışta beş tane, yirmi birinci yüzyılda beş tane temel yeteneğe ihtiyacınız var. Bunlar nedir esasında? Bir numara esasında ilişki kurabilme.
İlişki kurabilme. İlişkinin temelinde iletişim yatar. Bakın, bir insanla ilişki kuramıyorsanız o insana doğru iletişim kurmuyorsunuzdur. Yani eğer bir insan zorlanıyorsanız ilişki kurmakta veya ilişki sürdürmekte veya anlaşmakta, bunun arkasındaki iletişim biçimlerinizin birbirinden çok farklı olmasından kaynaklanıyor. Bugün insanlar dörde ayrılıyor. Bunun detayına girmeyeceğim burada, çok kısa sürem. Ama insanlar dörde ayrılıyor. Algı olarak da insanlar yine dörde ayrılıyor. Yani insanlar, bazı insanlar görsel, bazısı işitsel, bazısı dokunsal, bazısı dijital. Siz karşınızdaki insanın ne olduğunu bilmezseniz, bunun rengini bilmezseniz o insanı ikna edemezsiniz. İkna etmenin temelinde karşınızdaki insanın hangi türe girdiğini bilmeniz gerekiyor. Ona göre, ona göre çünkü anlatmanız gerekiyor. Ona göre konuşmanız gerekiyor. Ona göre dinlemeniz gerek, dinlemeniz gerekiyor. Ona göre karşıdaki insana uyum sağlamanız gerekiyor. Bunların hepsi için karşımızdaki insanın kim olduğunu bilmemiz gerekiyor. İkinci yetenek baktığınız zaman sunum becerisi. Şimdi sunum becerisi illa benim yaptığım gibi PowerPoint'tan bahsetmiyorum. Herhangi bir şey anlatmaktan bahsediyorum. Ne kadar etkili konuşuyorsunuz. Bugün TED var. on üç dakika indi dünyada. on üç dakikada insanları, değil mi? İnsanların düşüncelerini değiştirebiliyorlar. İnsanları harekete geçirebiliyorlar. on üç dakikada. Çok kısa bir süre. Bu önemli bir şey. İnsanları siz kaç dakikada harekete geçirebiliyorsunuz? Eğer ses tonunuzu kullanmasını bilemezseniz yeryüzünde hiçbir insanı harekete geçiremezsiniz. İnsanlar harekete geçiren şey ses tonudur. Ses tonunuz ne kadar etkili? Ses tonunuzu kullanmasını biliyor musunuz? Ellerinizi kullanmasını biliyor musunuz? Duruşunuzu, duruşunuz nasıl? Eğer doğru durmazsanız karşıya güven veremezsiniz. Dik durmanız lazım en azından. Soru sorma becerisi. Satışın en temeli odur. Yani satışta ne öğrenme, yani insan hani neyi öğrenmeli desek soru sormasını. Çünkü soru sormasını bilmezseniz karşı insanı konuşturamazsınız. Karşı insanı konuşturamazsanız karşıdaki insanı anlayamazsınız. Karşıdaki insanı anlayamazsanız karşıdaki insanı bir şeyi ikna etmek için doğru sunamazsınız. O yüzden her şeyin temelinde öncelikle dinlemek geliyor. Dinlemenin de temelinde soru sormak gerekiyor. Satışı kapatabilmek çok önemli yetenek. Çoğu insan çok güzel yapıyor, tamam, güzel iş kuruyor, ürünü anlatıyor, sunumunu yapıyor ama satışı kapatamıyor. O son hamleyi yapamıyor. Önemli bir şey bu. O da birçok yetenekten oluşan bir şey ama eğer satış kapatmak diye bir şey yok benim işimde. Ee, ben doğru satışı açmaktan e, açılabileceğini inanan bir insanım. Yani eğer satışı doğru kurgularsanız kapatmak zorunda kalmazsınız. Satışı kapatmak demek karşınızdaki insan ikna olmadan ikna etmek demektir. Yani karşımızdaki insan gerçekten istek yaratmadan onu zorlayaraktan bir şeyi almaya e, biz e, kapatmak diyoruz ki çok doğru bir metot değil. E, onun dışında zaman planlaması çok önemli bir şey. Bugünkü çağımızda en önemli şey zaman. Zamanınızı eğer iyi planlayamıyorsanız çoğu şeyi yapamazsınız. Çünkü insanın kafası çok yoğun eskisinden ve çoğunuz şöyle düşünüyorsunuz: ben çok yoğunum. Hiçbiriniz yoğun falan değilsiniz. Hiçbir insan yoğun değil. Ama herkesin kafası yoğun. Zamansal yoğunluk yok. Ben çünkü zaman koçuyum. Türkiye'de birçok insan zaman koçluğu yapıyorum ve herkesin zamanın altı saatini bulamadığını gördüm.
Ne kadar en, en yoğun insanın bile gün içinde altı saat ne yaptığını farkında değil. Bakın altı saatten bahsediyoruz. altı saat ne yaptığını bulamıyor. Çünkü çoğu zaman yoğun zihnimiz zamanında nerede olduğunuzu ve farkında olmuyorsunuz. Yani burada olduğunuzu bile şu an düşündüğünüz bir yere gidiyorsa siz burada değilsiniz. Aklınız neredeyse bedeniniz oradadır. O yüzden çoğu insanın kafası sürekli yoğun olduğu için zannediyor ki çok yoğun. Esas yoğun değil, sadece kafası karışık. Evet, kimler satıcı olamaz? Bakın buraya bakın. Eğer bunlardan birisine sahip değilseniz hiç satışına girmeyin. Tamam. Baştan söyleyeyim yani. İhtiyaç diyor. Onaya ihtiyaç duyan insanlar satıcı olamaz. Yani takdir, övgü, beğeni, bu tip e, bu tip hayır diyemeyen insanlar satıcı olamaz. Tamam. Satış çünkü her ne kadar başkalarıyla ilgisi ilgiliyse de satış biraz sizle alakalıdır. Yani siz kendi sizin inanç sisteminizle ilgilidir. O yüzden yaptığınız şeye inanıyorsanız başkalarının onay vermesine gerek yok. Çabuk kananlar. Yani karşı insan fiyatınız çok pahalı dediği zaman hemen bunu inananlar. Karşı insan ne söylese inananlar. Yani sorgulamayanlar. Reddedilme korkusu. Satış dünyanın en acımasız mesleği. Niye? Çünkü sürekli reddediliyoruz. Dedim ya on kişiye ulaşıyoruz. Bir kişi satış, bir kişi sizden bir şey alıyor. Yani dünyada en acımasız meslek. Yani küçükken genç yaşlarda flört eden erkekler yaşar bunu. Reddedilme olayı. Erkekler çok erken yaşlarda başlar. Ee, çok reddediliriz. Sıkıntı değil esasında. O yüzden mesela baktığın zaman kadınların reddedilme karşı tepkisi erkeklere çok daha farklı. Çünkü erkekler dediğim gibi on sekiz yirmi iki yaşlarında yeterince eğitilmiştir kadınlar tarafından. Ee, para konuşmaktan rahatsız olanlar, yani para istemekten, para konusunda konuşmaktan, tahsilattan, bu tip şeylerden uzak dururlar. Yani parayla olan ilişkisi. Biz ülkemizde para enteresan bir şeydir. Yani paraya çok bağımlıyız. Para genelde vermeyi sevmiyoruz yani. O yüzden Türkiye tahsilat başlı başına bir <laughs> sanattır. Başkasından e, paranızı almak zordur bu ülkede. Kolay kolay paranızı vermezler. Bir parayı bağımlılığımız var ülke olaraktan. O yüzden parayla eğer küçükten annesi size para kötüdür, zenginler kötü insanlardır, parası olan insanlar soyguncudur, hırsızdır şeklinde büyütülen çocuklar genelde parayla ilişkileri de uzun vade kötü oluyor. Çünkü onlar için para kötü bir şey. E, o yüzden bilinçaltları para konusunda kötü dolduruluyor. Sorumluluk almak demek şu demek esasında. Şu an ekonomi kötü, belediye seçimleri bitmiyor. Her şey kötü. O yüzden satışlar kötü. Bunu kabul etmiyorum ben. Öyle bir şey yok yani. Bugün dış dünyayı biz kontrol edemeyiz. Biz işimizi kontrol ederiz. O yüzden bugün baktığınız zaman yapmamız gereken şey her zaman yüzde yüz sorumluluğu almamız gerekiyor ki başarılı olabilelim. Ee, satıcıların alım şekli, yani siz aslında nasıl alıyorsunuz öyle satıyorsunuz. Bakın eğer siz bir dükkana girip çok pazarlık yapıyorsanız muhtemelen sizi o tip müşterileri çekiyorsunuz. Yani siz nasılsanız o tip insanları çekiyorsunuz hayatınıza. Çok fazla pazarlık yapan satıcılar genelde çok fazla pazarlık yapan alıcılarla karşı karşıya gelirler. Bu dünyanın esasında etme bulma dünyası bu. Siz nasılsanız dünya size öyle geliyor. Duygusal zeka, en son bununla ilgili kitap yazdım. Duygusal zeka şu demektir esasında, stres baskı altında ne kadar sağlıklı karar verebiliyorsunuz. Yani duygularınızı ne kadar yönetme becerinize sahipsiniz. Duygularınızı yönetebiliyor musunuz?
Evet, satışta olumlu tavır şu demek esasında. Eğer olumsuz yaklaşırsanız doğal olarak olumsuz bir enerji veriyorsunuz. O yüzden burada saymış oldum, hepsi tek tek saymayacağım. Birçok şey esasında sahip olmanız gerekiyor ki zor durumlarda e, engellerle karşılaştığınız zaman geri adım atmayın. Önemli olan şey. Yani zihniniz her zaman için güvenli de olsun, özgüvenli de olsun. Her şeyin olumlu yanından bakmaya çalışın. E, yaptığınız işte gurur duyun. E, korkmayın, cesaretli olun. Denemekten, yanılmaktan hiçbir şekilde çekinmeyin. Bunlar önemli. Olumlu tavır yaklaşımı. Ben bir şey yaparsam sonucunda başarılı bir şey olacak inancına olumlu tavır diyoruz yani. Yaptığınız şeyin sonucunda ne olursa olsun, başarılı veya başarısız olsanız sonucunda olumlu bir şey olacağına inanmaya biz olumlu tavır diyoruz. Yani illa her şeyin iyi olacağı anlamına gelmiyor. Sonuçta yaptığınız şeyin sizin için iyi bir şey olduğuna inanmanıza olumlu tavır diyoruz. Kötü bir tavır şöyle güzel, patlak bir lastik gibidir. Onu değiştirene kadar bir yere gidemezsiniz. Tavır. Çoğu satışta, özellikle perakende sektöründe en büyük sorun bu. Satıcıların veya da çalışanların, danışmanların tavırları. Bundan dolayı çoğu müşteri mağazaları e, te- terk etmek zorunda kalıyor. Çünkü o günkü kendi ruh hali veya kendi mutsuzluğunu müşteriye geçiriyor. Yani olumsuz tavrını geçiriyor. O yüzden diyorum duygusal zeka önemlidir. Eğer duygusal zekanız yüksek e, değilse doğal olarak özel hayatınızda yaşamış olduğunuz olumsuzluğu siz iş hayatına taşırsınız. Ama bugün baktığınız zaman müşteriyle birebir yapılan mesleklerde öyle bir lüksümüz yok bizim. Aynı futbol gibi yani. Bugün futbolcunun değil mi, olumsuz olma lüksü yoktur. Keyifsiz olma lüksü yoktur. Çıkıp sahaya oynamak zorunda. Satış aynı şekilde. Çıkıp sahaya oynarsınız. Ne olursunuz olursunuz oynarsınız. O anda sizin kendi duygularınızı yönetmeniz gerekiyor. Bakın yapılan e, en son Amerika'daki araştırmalarda diyor ki on kişiden dördü e, sadece satış danışmanına güvenmektedir. on kişiden dördü. E, yüzde yetmiş bir diyor ki ben diyor uygun fiyat yerine güvendiğim bir insanla iş yapmayı tercih ederim diyor. Bakın. Demek ki her ne kadar fiyat çok önemli problem olsa da bugün her zaman için e, olumlu tavra sahip bir satıcı veya güvenilir bir satıcıya çalışmak her zaman için fiyattan daha cazip hale geliyor müşteriler için. Yani bazen daha pahalı bir şeyi daha ucuza alacağımız bilerekten e, biz yine de daha pahalı ürünü sırf o satıcı için veya danışman için tercih ettiğimiz olur. Bir an başınıza geliyor mudur böyle? Evet. Peki nasıl oluyor bu güven olur mu? Bir kere özellikle bilgi çok önemli bir şey. E, bilgi, bilgi eksikliği çok önemli problem. O yüzden özellikle satıcıların veya danışmanların çok bilgi olması gerekiyor. Özgüvenli olması gerekiyor. Yani kendisine güvenmesi gerekiyor. Pozitif olması gerekiyor ve müşteri odaklı olması lazım. Yani müşteriyi, müşteriyi e, iyi göstermesi gerekiyor. Müşterinin her şeyine dikkat etmesi gerekiyor. Bakın insan beyni aynı anda bir şey düşünebilir. Siz ya kendiniz düşünürsünüz, ya müşteriniz düşünürsünüz. Aynı anda kişiyi düşünemezsiniz. O zaman karar vermeniz lazım. Siz o anda kimi düşünmek istiyorsunuz? Kendinizi mi, müşteriyi mi? Eğer müşteri düşünüyorsunuz muhtemelen daha doğru bir satış yapıyorsunuzdur.
Diyorlar ki bakın, eğer kötü bir tecrübeyle olsa diyorlar müşteriler, e, ben diyor eğer satıcıyı beğeniyorsam diyor affetme oranım diyor üç kat daha fazla olur diyor. Eğer satıcıyı beğeniyorsam diyor, güvenilir buluyorsam diyor, sempatik buluyorsam diyor, üç kat daha fazla <coughs> e, ben affetme olasılığım artıyor diyor. yüzde yetmiş diyor ki ben diyor satıştan memnun, satıcıdan memnun kalırsam onu tavsiye ederim diyor. yüzde yetmiş yedisi. Bakın çok seksen bir diyor ben tekrar satın alırım diyor. Demek ki çok basit bir tavır, doğru yaklaşım bir müşterinin tekrar tekrar gelmelerini ve sizi bir de tavsiye etmelerini sağlıyor. O yüzden çok önemli bir şey. Demek ki demek istediğim şu yani, satıcılar bir firmanın e, sonunu bile e, getirebiliyorlar. Kötü satıcılar. E, firmanın ürünü ne kadar iyi olursa olsun. Şimdi ben beş tane sırrım. Ben nasıl satıyorum? Temelde önce inanmak. Ee, bir tane bana güçlü birisi lazım burada. Sahneye gelecek. Kim var şu pazusu olan? Kim var? Kasta var mı birisi? Kim var? Birisi gelse bak şurası orada. Ayak birine bakıyor. Biriniz gelin. Bir, biriniz gelin. Kim gelmek istiyor? Korktunuz. Birisi gel farklı gel. Gel. Bir şey yok. Gel gel sen gel gel. Yok bu çok basit. Gel gel. on saniyelik bir deneyim ya, bir şey yok. Eğleneceksin.
Ünlü olacaksın, ünlü.
<laughs> Çok basit bir şey. Korkacak bir şey yok. Benden daha daha güçlü olman yeter veya daha iri olman yeterli. Evet merhaba. Çok basit bir şey yapacağım. Yumruğu sıkacaksın.
Tamam.
İyice, iyice sık ki açmama. Yani sıkmanın amacı bunu açmamı sağlayacaksın. Oldu mu? Ama iyice anladın.
Ha, iyi tamam.
Tamam. Kapat iyice.
Ha, kapat.
Tamam açmayacağım. Oldu mu? Tamam çok güzel. Şunu demeni istiyorum. Adın ne?
Gürcan.
Gürcan. Diyeceksin ben Gürcan, ben Gürcan. Ama derken bunu gerçekten hisset yani. Kendine gurur duyduğunu, kendi beğendiğini oldu mu? Ben Gürcan'ım, ben Gürcan'ım, Gürcan'ım diyeceksin. Oldu mu? Tek. Ben Gürcan'ım, Gürcan'ım, Gürcan'ım.
Tamam.
Başka bir şey yapman gerekmiyor. Bunu dedikten sonra ben bunu açmaya çalışacağım. Sen de açmam için direneceksin, tamam mı? Bakalım nasıl oluyor. Sen başla o zaman Gürcan demeye. Biraz de. De. Başla.
Ben Gürcan'ım.
De de. O daha inanarak söylüyorum. Daha inanarak söylemen lazım.
Ben Gürcan'ım. Ben Gürcan'ım.
Devam et. Daha daha çok söyle.
Ben Gürcan'ım.
Tamam. Sözü hissetsene biraz hisset.
Bu kadar hissediyorum.
Tamam okey. Yani devam et konuşma, ben Gürcan'ım de.
Tamam, ben Gürcan'ım. Ben Gürcan'ım.
Evet.
Son peki.
Tamam. Şimdi, şimdi elini rahat bırak. Şöyle bırak şöyle elini. Tamam. Şimdi ben Taner'im diyeceksin. Tamam.
Ben Taner'im.
Ben Taner'im biliyor musun Taner?
Tamam.
Tamam. Tek yapman gerekiyor. Ben Taner'im diyeceksin. Aynı şey yapacaksın. Kapatmıyor kollarını iyice sık. Tamam. Şimdi ben Taner'im diyeceksin aynı şekilde.
Tamam. Ben Taner'im.
Ben de Taner. Tamam.
Ben Taner'im.
Daha devam et.
Ben Taner'im.
Evet gördüğünüz gibi. Evet, teşekkür ederim. Evet. Şimdi inanç böyle bir şey. <laughs> Bu kadar, bu kadar basit bir şey yani. Yani inanmadığımız hiçbir işe de kesinlikle direnç göstermiyoruz. Bakın. İnanmadığımız hiçbir konuda direnç göstermiyoruz. Hemen bedenimiz önce bedenimiz bırakıyor. Yani beden zihni takip eder her zaman için. Bedendeki gücünüzü zihniniz verir. İnanmadığınız bir şeyde kesinlikle direnmezsiniz. Tamam. Nokta. Demek ki bir şeye inandığımız zaman çok daha fazla süre pes etmeden, vazgeçmeden yolunuza devam edebiliyorsunuz. O yüzden benim için önemli şey inanmak. Yani dünyada yapılan bütün araştırmalarda yetenek, bilgi, aktivite hepsi eşit de olsa en çok inananların satışları inanmayanlara göre ilk kat daha fazla oluyor. Bu kadar basit bir şey.
Tutku. Müthiş bir şey. Tutku olmadan hiçbir insanı harekete geçiremeyiz. Ben elli altı yaşındayım. Her gün öğreniyorum. Bakın her gün öğreniyorum. Çünkü merak ediyorum. Hala merak etmeye devam ediyorum. Tutku benim için. Öğrenmek mesela benim için bir tutku. Ee, bir gün e, Picasso bir kahvede peçete üzerine bir şeyler çiziyormuş. Tamam, çizmiş, çizmiş, çizmiş. Yanındaki bir tane kadın varmış, bunu izliyormuş. Sonra Picasso almış peçeteyi, buruşturmuş. Tam çöp atarken kadın demiş ki, aman demiş atma ben alacağım demiş. Tamam demiş, hanımefendi alabilirsiniz demiş. Ne kadar bu demiş. Bin euro demiş. Ya saçmalamayın demiş. <laughs> Bunu demiş bir dakikada çizeceğim. Bin euro olur mu demiş. E ben demiş elli sene mi verdim işte bunu yapmak için demiş. Tabii bin euro eder demiş. Yani tutku öyle bir şey aslında. Yani bir şeyi tutkuyla yaptığınız zaman gerçekten farklı çıkıyor. Yani yaratıcılık oradan çıkıyor esasında. Özellikle pazarlamada çalışacaksanız yaratmanız için tutkuya ihtiyacınız var. Tutku çok önemli bir şey. Anlamak. Anlamanın temelini dinlemek geliyor. Dinlemenin temelini ise bedenle okumak. O da ayrı bir konu. Hepinize diyorum ki beden dili okuması önemli. YouTube'da binlerce video var. Veya benim kitabımı okuyabilirsiniz. Ama sonuç olaraktan beden dili bugün öğrenilmesi gereken en önemli yetenek. Yani sözsüz iletişim. Yani bedenimiz, mimiklerimiz, jestlerimiz, ses tonumuz. yüzde doksan üç bakın. İletişimin yüzde doksan üçü sözsüz. E demek ki bir insanı anlayabilmeniz için o insanın beden dilini okuyabilmeniz lazım. Yani gözlerine bakarsınız, e, mimiklerine bakarsınız, duruşuna bakarsınız. Değil mi? Ondan sonra ellerine bakın, açık mı, kollarına bakarsınız. Buna her biri o, onun hakkında bir şey söyler. Bir de enerjisine bakarsınız. Bir de enerji var. Enerji de hissederekten yaparsınız. E, o yüzden çok önemli. İnsanı anlamak için önemli şey karşımızdaki insanın beden dilini okuyabilmemiz lazım. Dürüstlük. Dürüst çok enteresan bir şey. Esasında herkes dürüstüm der ama dürüst olmak kolay iş değildir. Dürüst olmak şu demektir esasında. Dürüst olmak demek karşımızdaki insana doğruları söylemektir. Bu kadar basit bir şey. Karşımızdaki insanları çekinmeden e, o iş satışı yapamayacağınızı bilseniz dahi karşımızdaki insana dürüst olmaktır. Çok önemli bir şey. Bu size kazandırır bakın. Yani dürüstlükten hiç zaman kaybetmez. Ha, belki o satışı kaybedersiniz ama o satıştan, onu kaybettiğiniz için belki size birçok referans gelebilir. O yüzden dürüst olmaktan bence vazgeçmeyin. Samimiyet. Samimiyet de aynı dürüstlük gibi e, karşımızdaki insanlara açık olmaktır. Açık olmak ne demek esasında? Karşımızdaki insana odaklanmak ve onun onun için iyi bir şey yapmaktır. Onun için yapmak lazım. Yani kendi menfaatlerinizi düşünmemeniz lazım. Güvenin şöyle bir formülü var esasında. İnandırıcılık, tutarlılık, samimiyet bölü çıkar. Çıkar sizin cebinize girecek olan para, komisyon, prim neyse. Tamam. Demek ki insan inanıyorsa, tutarlıysa yani kişinin düşüncesi, davranışları, duyguları birse, yani sözleri ve davranışları, düşüncesini ve duygularını eğer temsil ediyorsa ve kişi samimiyse bu her zaman için çıkarın üzerine çıkar. Güven diyoruz aynı şekilde. Yani buradaki formüle göre ne kadar daha çok yatırım yaparsanız karşınızdaki insana, ne kadar samimi olursanız, ne kadar dürüst olursanız, ne kadar çok ürününüze inanırsanız, ne kadar çok kendinize inanırsanız, ne kadar çok markanıza inanırsanız, ne kadar çok patronunuza inanırsanız Müşterinin gözünde güven faktörü her zaman için sizin kazancınızdan daha fazla olacaktır. E, o yüzden de e, güvenen, güvenin temelinde yine sizin davranışlarınız yatıyor. Bununla ilgili çok güzel bir hikayem var esasında. Bir gün Onassis odasında oturuyormuş. İçeri bir tane genç delikanlı gelmiş on sekiz yaşlarında. Demiş ki Onassis çık odamdan demiş. Yok demiş, ben sizden bir şey istemeyeceğim demiş. Ben e, demiş yok ben sana referans olmayacağım demiş. Adam yine Onassis demiş, çık demiş. Yok yok demiş, ben sana çok basit bir şey isteyeceğim. İzin verir misiniz demiş. En son Onassis pes etmiş. Tamam demiş, gel demiş, ne istiyorsun benden demiş. Vallahi demiş, ben de aşağı demiş Amerikalılarla toplantı yapıyorum. İşin çoğu bitti. Milyon dolarlık bir iş. Ama beni tanımadıkları için güvenmiyorlar. Sizden ricam lütfen aşağıya gelin. Biz toplantıdayken benim yanıma gelip beni tanıdığınızı ima edecek bir davranışta bulun. Başka hiçbir şey istemiyorum demiş. Onassis düşünmüş biraz. Tamam tamam sen git demiş. Ben sana yardımcı olacağım demiş. Bir süre sonra Onassis merdivenden aşağı inmiş. Bu Amerikalılarla bu on sekiz yaşındaki genç konuşuyormuş. Onassis bunun yanına gitmiş. Şöyle hafif bir omzuna dayamış. Ne haber, ne haber Joe demiş. Dönmüş Onassis'e. Görmüyor musun? Çalışıyoruz. Ee, <laughs> şimdi bazen referanslar çok önemli oluyor. İnsanlar genelde güç diye geçiyor bu. Yani başkasının gücünden çok faydalanıyoruz. Yani bulunmuş, yani bulunduğumuz ortamdaki diğer insanların güçlerinden de faydalanıyoruz. Konumumuzdan, hatta soyadımızdan, okulumuzdan birçok şey insan esasında bir statü olarak kullanabiliyoruz. Ama referans çok önemli bir şey gerçekten. Onun için muhakkak iş yaparken referans yaratmaya çalışın. En önemli referans tabii kendiniz tabii. Evet, şimdi fiyat değer. Bu çok önemli bir şey. Diyoruz ki değer satın, fiyat satmayın. Değer esasında bir şeyi bir şeye vermiş olduğunuz para karşılığında almış olduğunuz neyse. Bizim amacımız şu tabii ki vermiş olduğunuz şeyin e, değeri fiyattan çok daha fazla kat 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 olmalı ki insanlar buna para versin. Tamam. O yüzden değeri, değeri satabilmek yirminci yüzyılda önemli bir şey. Yani bir şey fiyat satmak yerine onun değerini iyi anlatabilmek, değerini karşı anlamasını sağlamak ve bu konuda ikna edici bir şekilde bir yaklaşım. O yüzden her zaman için e, değeri anlatmanız lazım. Bununla ilgili bir tane hikaye anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz artık dünya artık okullarda bile artık diyorlar ki on yıl sonra okullarda artık ders olmayacak. Böyle hikaye anlatacaklar benim anlattığım gibi. Dünya oraya gidiyor çünkü. Çünkü hikayeler sizin direkt kalbinize gidiyor. O yüzden de beni daha iyi anlıyorsunuz ve daha iyi dinliyorsunuz. O yüzden bir şey anlatırken hikaye gibi anlatın. Kesinlikle ders gibi anlatmayın. Bir gün e, bir köyde, bir evde çok şiddetli bir ses geliyormuş yerin altından. Ve bunu kimse bulamıyormuş. Sonra araştırmışlar falan falan. Yan, yan köyden bu konuda çok e, bilgili bir marangoz bulmuşlar. Ve en sonunda marangoz gelmiş o köye ve o eve gitmiş. Evde böyle biraz dolaşmış. Elinde bir tane çekiç varmış.
Evde bir süre dolaştıktan sonra e, sesin olduğu yere gitmiş, bir tane çarpmış o çekiçle. Ve ses kesilmiş. E, evin sahibi demiş ki, ya ne kadar demiş bunun fiyatı? Demiş ki bunun fiyatı demiş yüz dolar. Ya demiş nasıl olur demiş. Yani geldi sadece bir tane vurdun demiş. Yani bunun için yüz dolar mı olur demiş. Sonra bakmış faturaya. Fatura şöyle yazıyor. bir dolar vurmak, doksan dokuz dolar nereye vurduğunu bilmek. <laughs> Tamam, yani sonuç olarak baktığımız zaman değer dediği şey o çekiçle nereye vuracağınızı bilmektir. O çekici herkes vurabilir ama o herkes nereye vuracağını bilmez. O yüzden de nereye vurduğunuz önemli. İnsanlar en son slaytta bu. İnsanlar neden almaz? Bakın kötü satıcıdan almazlar ama temelde bunlar yoksa insanlar almayacaktır. Onun için çok fazla ısrar etmeyin. Yani zaman zaman satmadan ayrılmasını şey bilin. Yani her insan satacaksınız diye bir şey yok. Dedik ki on kişiden bir kişi alıyorsa demek dokuz kişi almayacaktır. Birincisi ihtiyacı yoktur. İkincisi aciliyeti yoktur. Üçüncüsü isteği yoktur. Parası yoktur. Güveni yoktur. Bu beşi oldu mu insanlar gidip satın almıyorlar. O zaman bu beşinde de ilk önce insanlardan, değil mi? Emin olun. Bunların hepsinde insanın bir, herhangi bir tanesinde insanın herhangi bir itirazı yoksa muhakkak sizin ürününüzü veya hizmetinizi alacaktır. Evet, ben teşekkür ediyorum. Ee, vallahi yirmi dakikada bu kadar satış anlatabildim.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz.